Olay İzmit Karabaş Mahallesi Cengiz Topel Caddesi'nde meydana geldi. SK isimli şahıs Berk Sokak'ta park halinde olan hafif ticari aracı çalarak kaçtı. Çaldığı araçla bir üst caddede olan Cengiz Topel Caddesi'nde ters istikamete dalan SK bu esnada karşıdan karşıya geçmeye çalışan EN'ye çarptı. Kaza sonrası SK devriye atan polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. İlk müdahalesinin yapılmasının ardından genç kız Kocaeli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sebebiyle cadde üzerinde trafik tek şeritten verildi. Aracın kaldırılmasıyla trafik normal akışına döndü.
Kim o? Kocaeli gibi.